Ödemiş Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları tarafından bugün saat 10'da kahvaltı etkinliği gerçekleştirildi. Ödemiş Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi içerisinde birlik ve beraberliğin pekiştirilmesi amacıyla gerçekleştirilen kahvaltı etkinliğine Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, eşi Selma Eriş, Ödemiş Belediye Başkan Yardımcıları Özay Kaptan ve Sedat Turman, Ödemiş Belediye Meclis Üyesi Mustafa Gerçek, İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Ödemiş Yerel Hizmetler Koordinatörü Hikmet Güriş, Ödemiş CHP İlçe Başkanı Hamdi Halis, eşi Sevinç Halis, Ödemiş CHP İlçe Kadın Kolları Başkanı Ayşen Görgülü, İzmir CHP İl Gençlik Kolları Başkanı Burak Kotan, Ödemiş CHP İlçe Gençlik Kolları Başkanı Özgür Günlü, çevre ilçeler CHP yönetimleri, partililer ve basın mensupları katıldı.
İktidar yolundayız.
Ödemiş'e bağlı Küçükavlucuk Mahallesi'nde yer alan Birgi Obası'nda düzenlenen etkinlik, Ödemiş İlçe Başkanı Hamdi Halis, İzmir CHP İl Gençlik Kolları Başkanı Burak Kotan ve Ödemiş CHP İlçe Gençlik Kolları Başkanı Özgür Günlü'nün konuşmalarıyla devam etti.
Baskısı altına girmedik, girmiyoruz. Şöyle söyleyeyim, biz CHP gençliği olarak hep birlikte İzmir İl Gençlik Kolları Başkanımız ve yönetimimizle birlikte partimizi bir adım daha nasıl ileri götürebiliriz onların düşüncesindeyiz.
Toplu fotoğraf çekiminin ardından etkinlik son buldu.
Orada benim bardağı da doldurabilirim.